Merhaba arkadaşlar. Öncelikle izlenme rekoru olarak 500 bin, ay 500 bin diyorum, 500 izlenme. Gördüğünüz bu videomda artı 2 abone falan 513 izlenme. Bunun için hepinize teşekkür ederim ve aynı şekilde bu videom için de teşekkür ederim. Aslında bu videoyu çekmeyecektim arkadaşlar ama bazıları Nulls dedi, çakma dedi. Ben de bu videoyu çektim. Hepinize teşekkür ederim. Ve videoya geçelim. Ses gelmiyorsa diye açıyorum. Ses az ya da çok geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Lütfen bana yazın. Ve başlıyoruz. Hileyle asla yapmam ben arkadaşlar. Yorumlarda isterseniz 2 like gelirse Hardcore serisi de çekeceğim. Hatta bunu yapmak istiyorsanız hashtag Emel Akbulat yazabilirsiniz. <clears throat> Hatta şuraya yazayım. Şöyle. Şöyle. Şu işaret. İşte böyle yazabilirsiniz. Ben de bu şekilde ablamla da video çekerim. Tabii siz isterseniz. Neyse, uzatmayalım. Videoya başlayalım. Başlayalım. İkinci bölüm içinde bu videoya 20 izlenme gelirse, 20 görüntülenme tabii ki de gelir. Ve başladık. Keşke bir köy falan çıksaydı. Neyse.
Ses geliyor şu an inşallah. Aa, koyun. Şunları hemen dönüştürüp kesmemiz lazım. İlk geceden yatak yapabilirsek yani. Çok iyi olur benim için. Gel bakalım. Hiç şiddet yok dedikten sonra kurban. Yani kurbanda. He. Keşke şu an 3 etim olduğu gibi. 3 de şeyim olsa. Video çok uzun olmayacak. Tamam, bir dakika. Ve tamam, devam ediyoruz. Çok bir şey yapamayacağım. Yani neredeyse bir shorts videosu kadar olacak. Nedeni çünkü birazdan teyzemlere gideceğiz. Mağarada bakalım. Pek canavar yok. Arkadan creeper falan gelmez inşallah. Biraz şuraya gidelim de. Garanti alalım kendimize. Biraz taş kazıp geliyorum arkada. Yani 9 tane taş yeter. Hadi bakalım. Ne yapalım ki önce? Tabii ki de balta, şey. Bunlar en önemlileridir. Kılıça sahi çok önem vermiyorum ben. Biraz daha taş kazıp geliyorum. 7 tane de kömürümüz oldu. Hemen bir tane şey. Çünkü şu an gerçekten açım. Yani şey olarak değil de. Karnenizden kaç geldi? Merak ettim şu an. Karnenizden kaç geldi?
Arkadaşlar iki tane linç geldi. Birisi anladık NBS'ci sensen dedi. Allah dur. Oo bak birazcık iyi oldu bu. Zırhımız olabilir belki. Ya da öleceğiz. Zırhı düşmedi ya. Neyse. Ben ağlamam. Allah bir çocuk değilim. Ana tohum. Hadi bakalım. Arada bir donuyorum çünkü arkadaşlar şey. Donuyorum değil de. Eşek. Şu ineği maalesef öldürmem lazım. Kim şey düşürdü mü? Ah be. Aa bir dakika. Eğer nasıl yapılıyordu? Bir dakika ya. Aa. Koyun. Güzel. Hop. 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 İnek lazım ya. Çok fena inek lazım. Yalnız benim de şey shorts videosu kadar olabilir deyip 8 dakikalık video yapmam. <laughs> Abicim inek. İnek. Ya gel ben seni evcilleştireyim mi? Beni sevdi. Kalpler çıkıyor da beni takip etmiyor. İnek, inek, inek.
Ya eşek de gitmiş zaten. Ben eşeği severim arkadaşlar. Gerçek hayatta da binmek isterim hep. Çünkü bana çok uysal geliyor. Atlar gibi tekmeleyemiyor hem de. Bak buradan güzel bir maden çıkar ha. Hop. Ay. Yemek yiyek. Gece de olmaz inşallah be. Yatak yapalım. Uyumamız gerekir falan. Ben buradan atlarsam muhtemelen öleceğim ha. Arkadaşlar balçıklar var. Bu nasıl oluyor? Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hashtag Emel Akbulat yazarsanız ablamla videomuz gelecek. Bay bay. Ben kendimi hapsediyorum. Sizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar abone sayımız bayağı bir düşük. Abone olursanız sevinirim. İzlenme sayımız çok iyi. Ama neden siz şey yapmıyorsunuz? Neden abone olmuyorsunuz? Arkadaşlar abone sayımız düşük. Yani video sayımız abone sayımızdan daha fazla yani, öyle söyleyeyim. Bay bay.